İnsanlar da yılanlar gibi zehir üretebilir mi sorusunun cevabının olumlu olduğunu öğrendiğinizde şaşkınlıktan ne yapacağınızı bilemeyebilirsiniz. Yılanların zehriyle yarışacak kadar güçlü olmasa da evet, insanlar da zehir üretebilir. İnsanlarda tükürük bezleriyle ilişkili bu esnek gen, zehrin hayvanlar aleminde zehirsiz atalarından bağımsız olarak ne kadar geliştiğini gösteriyor. Ağızdan aktarılan zehir hayvanlar aleminde oldukça yaygındır. Örümcek, yılan ve lemur ailesi gibi hayvanlarda görülür. Oral zehir bezlerinin değiştirilmiş tükürük bezleri olduğu biliniyordu fakat yeni araştırmayla bu değişimin arkasındaki moleküler değişim ortaya koyuldu. Zehir, doğanın ne kadar esnek olduğunun örneklerinden biridir. Çünkü hayvanlar farklı olsa bile zehirdeki toksinler aynıdır. Yeni araştırmalar toksini üretmeyen ancak zehirli bağlantısı olan referans genlere odaklanıyor. Aynı tür referans genler insan tükürük bezlerinde bolca bulunur ve tükürükte bulunan proteinin çoğunu üretir. Bu genetikleşmiş yapı evrimleşmiş zehri mümkün kılan şeydir. Diğer bir deyişle her memeli veya sürüngen içinde oral zehir sistemini içeren genetik yapıya sahiptir. Ve insanlar da zehrin önemli yapılarından biri olan proteini çoktan üretiyorlar. Zehrin hayvanlar tarafından genellikle savunma amaçlı kullanıldığı düşünüldüğünde insanların zaten bu savunma için bir sürü silah gibi aletleri mevcut. İnsanlar için zehirleri için gerekli proteini üretmek oldukça yorucu bir eylemdir. Bu sebeple de kullanılmaya kullanılmaya bu eylem insanlarda körelir.